Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün T-bone steak ve dana pirzola yapacağız. Siz de evinizde biftekleri pişirirken ne tarz püf noktalarına dikkat etmeniz gerekiyor, onlardan bahsedeceğim. Etlerimizi pişirmek için döküm bir tava kullanacağım. Siz de döküm tavaları, demir döküm tavaları tercih ederseniz çok daha iyi verim alırsınız. Izgara izlerini daha güzel alır. Aynı zamanda da eti daha iyi pişirirsiniz. Şimdi demir dökümün özelliği şu. Isıyı çok yoğun bir şekilde tuttuğundan dolayı evde pişirme yapacaksanız kendi mutfağınızda bu tavalarda çok daha güzel pişirebilirsiniz bu tarz kalın etleri. Şimdi hemen açalım ocağımızın altını ve bu şekilde biraz ısıtacağız. Ben biraz önce bir süre ısıtmıştım demir döküm tavamı. Bu arada şuna da dikkat edin. Tavanızın sapı da eğer demir ise e, burası da ısınacaktır. Tutmamaya özen gösterin. Şimdi etlerimin üzerine çok az miktarda zeytinyağı gezdiriyorum. Elimle bütün üzerine bu şekilde güzelce sıvıyorum. Herhangi bir tuz veya baharat kullanmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi etin kendi içerisinde e, yağ damarları var. Buna biz mermer görüntüsü diyoruz. Bu şekilde olmasına özen gösterin. Hem pişirirken içerisinde eriyecektir hem de güzel bir lezzet verecektir. Evet, şimdi etlerimizi pişirmeye başlayabiliriz. Yaklaşık bir beş dakika bir tarafını pişirdikten sonra şimdi diğer tarafını pişireceğim. Etler güzelce pişti. Şimdi bu mühürleme işleminden sonra lezzetlendirme işine geçiyoruz. Tereyağımızı hemen yandaki tavanın içerisine koyuyorum. Bunun içerisine biraz sarımsak ve biraz da taze biberiye atıyorum. Ve şimdi etlerimizi de bunun içerisine alıyoruz. Tereyağını da güzelce çeviriyoruz.
Diğer tarafını da çeviriyorum. Ara ara bu şekilde döndürerek etimizi güzelce tereyağının içerisinde banyo yaptırıyoruz. Etlerim pişti güzelce. Şimdi yanına güzel bir patates yapacağım. Haşlanmış kabuklu patateslerin üzerine bu şekilde vurarak biraz eziyorum. Küçük olanlardan seçelim. Ve biraz da tavamıza tereyağı alıyoruz. Tereyağımı yavaşça eritiyorum. Kuşkonmazlarımız var. Kuşkonmazlarımızla beraber patateslerimizi güzelce tereyağında kavuracağız. Patatesleri koydum. Şimdi üzerine biraz tuz ekliyorum. Maldon tuz kullanıyorum. Deniz tuzu. Etlerde de yine aynı şekilde. Çok güzel bir lezzet veriyor. Şimdi bunun içerisine kuşkonmazlarımdan da atıyorum. Yavaşça soteliyoruz. Haşlanmış kabuklu patateslerimi ve taze kuşkonmazları yavaşça soteliyorum. Bu arada kuşkonmazları sotelemeden önce sıcak suya sokup çıkartabilirsiniz. Evet, bir de ekmeklerimiz var. Şimdi etleri pişirmiş olduğum tavanın içerisine tereyağının üzerine bu şekilde ekmekleri koyuyorum. Ekmeklerle etlerin altına güzel bir yatak yapalım. Önce servis tabağıma tereyağına batırmış olduğum ekmeklerimi koyuyorum. Ve şimdi de etlerimiz geliyor. Ve kuşkonmaz ve patateslerimizi de bu şekilde yanına hemen alıyoruz.
Eti pişirmiş olduğum tavanın içerisinde kalan sosu ve tereyağını da küçük tavamın içerisine aldım şimdi. Bunu da böyle hafif bir kaynatıyorum. Bu tereyağı ve et suyu çok değerli. Çok lezzetli bir sos oluyor. Şimdi bunu da bu şekilde alarak etin üzerine gezdiriyorum. Biraz daha Maldon'dan üzerine gezdiriyorum. Etinizi çok fazla pişirmemeniz gerekiyor. Hafif böyle içi kırmızı kalırsa çok daha güzel olur. Hmm. Enfes. Hatta biraz da tereyağlı ekmeklerden de yiyin. Dostlarınıza yapıp birlikte yiyebileceğiniz harika bir lezzet. Hem T-bone steak hem de dana pirzola yaptım. Siz de bunu evinizde kolaylıkla yapabilirsiniz ama bu püf noktalarına lütfen dikkat edin. Bu ve buna benzer tariflerimizi takip edebilmek için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de lütfen açın ve aynı zamanda da yorumlarınızı bizden eksik etmeyin. Hoşça kalın.